Work and Travel programını tanımada bugünkü ikinci videomuzda sizin karşınızdayız. Bu videoda özellikle şu son zamanlarda yaşamış olduğumuz iki tane tecrübeyi sizinle paylaşacağız. Tabii ki bunlarla ilgili karar size ait ama tüm içtenliğimizle hem programı anlayabileceğiniz, anlamanıza fayda sağlaması açısından bu videoyu size öneriyoruz. Umarız keyif alırsınız ve programa dair daha çok şey öğrenmiş olursunuz. Arkadaşlar merhaba, Kemal Arifoğlu ben, STEB Yurtdışı Eğitim kurucusuyum. Work and Travel programımıza dair bugünkü videomuzda az önce de söylediğim gibi programa dair bazı detaylar anlatacağız ve özellikle yaşamış olduğumuz iki tane tecrübeden size bahsedeceğiz. Onun öncesinde iki bin yirmi iki yılı vize durumları ile ilgili şöyle güncel bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar maalesef Work and Travel programı adına bu sene on bir bin tane D S formu düzenlendi Türk vatandaşları için, bu programa katılınabilmesi için ve Türkiye'deki öğrenciler bu sırada hani Work and Travel programına katılan öğrenciler açısından ülke sıralamasında en üstte yer alıyor. Çok fazla talep var. Her öğrencinin hemen hemen fikir sahibi olduğu bir program. Tabii ki Amerika'dan bu belgeler düzenlenirken Türkiye'deki o sene için verilecek olan e, vize sayısına bakılmıyor. Bence bu konu böyle tabii ki yapılmamalı. Hani Türkiye'nin kapasitesi ne kadarsa vize işlemi açısından belki o kadar belge düzenlenmeliydi. Çünkü bu yıl bazı arkadaşlarımız maalesef yeterince randevu olmadığından dolayı, vize görüşmesine gidemediklerinden dolayı programa katılamayacaklar. Öğrencilerin bazıları yurt dışında farklı noktalarda, İtalya'da, farklı, e, Avusturya'da, Fas'ta, İsrail'de vize görüşmelerine giderek vize almaya çalışıyorlar. Tabii ki bu e, açıkçası zor bir süreç. Hani herkesin yapabileceği bir şey de değil. Yeşil pasaportu olan arkadaşlarımız belki daha şanslı. Ama e, yani garantisi olmadığı için vize almanın herhangi bir şartta bu tip programları, bu tip organizasyonları biz çok fazla öğrencilerimize önermiyoruz. Bu sene bizim dokuz tane öğrencimiz var. Maalesef programa e, randevu alamadığımız, vize randevusunu yetiştiremediğimiz, gidememe ihtimalleri de yüksek ama yine elimizden geleni yapıyoruz. Hala her şey bitmiş değil. Bu süreçle alakalı olarak yaşadığımız bir tecrübeden bahsedeceğiz. Bir ailemiz öğrencisiyle birlikte geçen sene bize Work and Travel programına katılmak üzere başvurmuştu ama biliyorsunuz geçen sene de pandemi vardı. Bundan dolayı da programa katılmak mümkün olmadı. Şimdi arkadaşlar, arkadaşımızdan ekstra bir beklenti olmadan tekrardan programa katılmasına imkan sağladık. Özünde bu senede süreç devam etti. Farklı bir yere yerleştirdi. Hatta bizi çok kalburüstü, çok keyifli bir yere yerleşti.
Ee, ve de çok memnunduk hani e, süreçten. Orada da şöyle bir şey var. Tabii biz arkadaşımıza ne zaman programla ilgili bir iş yapmasını istesek her zaman bir mazereti var. Çok yoğunluktan şikayetçi, okuduğu okuldaki derslerinden şikayetçi. Her sürecini de biz tamamlıyoruz ofiste arkadaşlarımızla. Hani öyle de bir süreç var. Yani bu program, hani onu da hemen kısaca özetleyeyim. Bu programa katılıyorsanız sizin bazı sorumluluklarınız var arkadaşlar. Yani bunları yerine getirmeden bu programı birilerine emanet edip zaten parasını verdim siz ilgilenin gibi bir durum söz konusu değil. Bir kere iki kere destek çıkılabilir ama o kadar öğrencinin içerisinde herkesin bu programla ilgili sorumluluklarını bizim halledebilmemiz mümkün değil. Arkadaşımıza da böyle destek oluyoruz. Gelip gittiğinde hiçbir zaman e, hani kimseye saygıda sevgide kusur etmiyoruz. Neticede onlar bizim bir nevi müşterimiz, danışanımız. Buna biz böyle bakıyoruz. Ancak tabii bu vize randevularında sorun çıkınca e, arkadaşımızın ailesi çok üst seviyeden bunu biz halledememişiz, biz yapamıyormuşuz, bizde sorun varmışçasına e, bize e, tabiri caizse çıkışmaya başladı. Arkadaşlar şunu bilmekte fayda var. Work and Travel programının tek sahibi, tek e, hani bu işten sorumlu olanı burada çalışan insanlar değil, bizim şirketimiz değil, başka bir şirket değil. Hani tek merci orası değil. Şimdi burada Work and Travel programının bir düzenleyicisi var. Bir konsolosluk makamı var, bir işveren tarafı var, bir bizim aracı olduğumuz acente tarafı var, bir de öğrenci tarafı var. Yani bu beş kollu bir şey. Bunların hepsi bir araya geldikten sonra bu program düzenleniyor. Bunlardan herhangi birinde sorun varsa hiçbir şekilde bu programa katılmak mümkün değil. Ama tutup sadece acentayı bu işi yapamıyor görmek bence hakkaniyetli değil. Yani ee, ve işin en kötü tarafı şu. Biz hani dağ başında yaşamıyoruz arkadaşlar. Hani ülkemizde şikayetçi olduğumuz konular olabilir. Haktan, hukuktan hepimiz mağdur e, ya da sıkıntımız olabilir. Hani bazı konularda istediğimizi alamıyor olabiliriz. Ama neticede bu ülke bir e, işleyişi olan, hak hukuk sistemi olan bir yer. Şimdi bu programa katılırken sözleşmeler imzalanıyor. Karşılıklı olarak bu program anlatılıyor. Tabii ki güzel günde her şey güzel. Önemli olan kriz dönemlerinde süreçleri yönetebilmek. Şimdi arkadaşımız çok zarif, çok nazik bir arkadaşımız. Çok güzel bir okulda okuyor. Bizim hiçbir şekilde kişisel problemimiz olabilecek bir arkadaşımız değil. Ama aileden ziyade anne bir makam sahibi. Biz Ankara'da olduğumuz için böyle şeylere çok alışığız. Yani yeri geliyor general çocuklarını gönderiyoruz. Yeri geliyor hani bir kurumun en tepesindeki yöneticisinin çocuklarıyla ya da kendisiyle ilgili plan proje yapıyoruz. Hani o anlamda çevre de ediniyoruz bir anlamda. Kapısını çalabileceğimiz, destek alabileceğimiz insanlarımız da var. Biz de destek sağlıyoruz ve gerçekten bunu çok hümanist bir şekilde yapmaya çalışıyoruz bu programları.
Özünde böyle bir makam sahibi olan bir hanımefendi bize işte sizi rezil ederim, şöyle yaparım, böyle yaparım, benim çocuğuma siz bulmak zorundasınız, siz vize aldırmak zorundasınız dediği, dedin, denildiği zaman özünde bu hoş değil, mantıklı değil, yürütülebilir, sürdürülebilir değil. Yani bu programa katılırken arkadaşlar her zaman bu beş kollu az önce bahsettiğim noktada bir hata, bir sıkıntı olabilir. Yani bu hayatın getirdiği bir şey. Hiçbir şey mükemmel değil. Biz elimizden geleni yap- yapıyor muyuz? Bizim için muhasebesi burada bu. Bunun kanıtları var mı? Evet, biz bunu yapıyorsak, yani yapıyoruz kendimizi övmek için bir şey demeyeceğiz ama yapıyorsak sorun yok. Yani buna bir çözüm bulunabilir. Bir e, üzücü de olsa program iptal olabilir, iade alınabilir. Ama her şeyi bu kadar getirip e, bizi çok etkilemez. Hani biz dediğim gibi haklı olduğumuz noktada hakkımızı savunmak zorundayız. Tıpkı müşterilerimiz gibi onlar da haklı oldukları noktada haklarını savunmak zorundalar. Hak hukuk noktasına geldiğinde işin içinden çıkılamıyorsa devletin makamları var. Oralara müracaat edilir, durum anlatılır, oradan bir çözüm üretilmeye çalışılır. Ama insanlar tehdit edilmemeli, işlerine zarar vermekle korkutulmamalı. Mesela bizim Google sayfamızda da ismini cismini bilmediğimiz üç dört kişinin bir yorumu var. Belki bizden bir hizmet aldılar, belki memnun olmadılar ya da bizi sevmeyen insanların bir yazısı. Bilemiyoruz, yani kim olduğunu da bilmiyoruz. Bizim için işte e, hizmet almaya değmez, dolandırıcı, bu tip yazılar yazılıyor. Tabii biz bunu adli makamlarda takibini yapıyoruz. Ama çamur at izi kalsın, bu anlayıştan biz muzdaribiz arkadaşlar. Dolayısıyla Work and Travel iki bin yirmi iki programında olabilecek sorunlarla alakalı herkes kadar hazırlıklıydık, herkes kadar hazırlıksızdık. Burada bile isteye bir öğrencinin gitmesini istememek olamaz. Çünkü biz zaten bundan para kazanıyoruz. Böyle bir şey. Bu e, konuda gerekli değerlendirmeyi, akıl yürütmeyi sizlere bırakıyoruz arkadaşlar. Tüm içtenliğimizle konuları anlatmaya çalışıyoruz. Hatamız olan yerler de olabilir ama biz de zaten insanız. Bu şirketi yöneten şey insanlar. Bir diğer konu, bir diğer tecrübemiz. Ee, dün gelen bir ailemiz. Şimdi biz tabii ki çok erken iki bin yirmi üç yılı için ama bizim verdiğimiz hizmetten memnun olan insanların yönlendirmesiyle ya da bizimle tanışıklıklarıyla erkenden kayıt olmak isteniyor. Tabii biz de kampanyalar düzenliyoruz. Öğrenci arkadaşımız tabii ki bütün programı detayıyla öğrenmesi gerekiyor ve biz bunları anlatmamız gerekiyor. Burada arkadaşlar bazı komik e, olaylar var. Onları ben size anlatmaya çalışayım. Mesela e, neden bu aile bize geliyor ya da başka yerlere gittikten sonra arayışı devam ediyor, başka yere soruyor. Program aynı bir program değil mi? Yani birazcık maliyet farkları olabilir sadece ama güven esastır. Güven oluşturmaya çalışıyoruz ve bu güvenin de karşılığını vermeye çalışıyoruz. Mesela Ailemiz <laughs> başka bir kuruma gidiyor atıyorum. Diyorlar ki e, kızınızı bizim görmemiz lazım. Programa katılacak insanı görmemiz lazım. Aile işte programın detaylarını öğrenmek istiyor. E, maliyetlerini öğrenmek istiyor. İşte sağlık durumunda ne oluyor? Kız çocuğu diye düşünelim. E, evladını dünyanın bir ucuna gönderecek, bu konularda hassas. Mesela bizde şöyle bir hata var. Yani bizde derken bu programı uygulayan bazı şirketlerde diyeyim. Bizde genel anlamda bu hata yok ama insanları birazcık üst perdeden bakmak. Mesela işte bizim kızımıza bakmamız lazım. Bu program şöyle, böyle iyi, böyle büyük, böyle böyle bir şey yok arkadaşlar. Neticede bu çok güzel bir program. İmkanı olan herkesin katılabilmesini arzu ettiğimiz bir program. Bir önceki videomuzda neden böyle düşündüğümüze dair anlatmıştık. Yani biz bu programı sevdiğimiz için de aynı zamanda tanıtımını yapıyoruz, organizasyonunu yapıyoruz, bu sorumluluğun altına giriyoruz. Ama bu böyle çok büyütülecek bir şey de değil. Hayata dair bir program. Dolayısıyla başka bir yerde gittiklerinde çok üst perdeden konuşulup psikolojik olarak aileye şu anlatılmak isteniyor. Biz sizi özenle seçiyoruz. Biz sizi seçeceğiz. Biz karar vereceğiz. Biz şöyle yapacağız. Evet, bizim bir değerlendirme sürecimiz var ama üst perde değil arkadaşlar. Yani İngilizce biliyorsanız, ara sınıf öğrencisiyseniz e, ve e, çalışmayla ilgili işte değerlendirdiğimiz konu o genel anlamda e, çalışmayla ilgili bakış açısı, açınız uygunsa bu programa katılabilirsiniz. Bu böyle çok yükseltilecek bir konu değil. Hani biz size bakacağız, beğenirsek göndereceğiz falan böyle bir şey değil. Bunu ben tecrübe olarak dün yaşadım. Aile o konuda biraz muzdaripti. Aslında başka bir yere kayıt olma amacıyla gitmişler ama hani bu konuyla ilgili böyle bir çıkışı görünce onlar da vazgeçmişler. Buradan özet olarak şunu demek istiyorum. Programı alıp başka bir noktaya koyanlardan uzak durmaya çalışın. Bu sizin hayatınız, size sağlanan bir imkan. Şu an yeterli olmayabilirsiniz. Yarın eksiğinizi giderirsiniz. Maddi olabilir, İngilizce olabilir, başarı olabilir. Programa katılabilirsiniz. Bizce bakış açısı böyle. Mesela bize öğrenci geldi. Abi ben bir doksan ortalamam var. Bu programa katılabilir miyim? Evet, katılabilirsin. Ama bizim senden bir isteğimiz var. Şubat ayında bize transkriptini getireceksin. O ikinin üstünde olmak zorunda. Bunu yapabileceksen katıl. Hani ona hayır katılamazsın git falan, başkasını alacağız işte şöyle olacak böyle olacak falan değil. O yüzden arkadaşlar hani iki tane tecrübemizi anlatmaya çalıştım. Birincisi işte bakış açısıyla ve doğru konumlandırmayla alakalı bizi. İkincisi de şirketler açısından olayı farklı aksettirip insanlarda programa dair bir baskı kurmayla alakalı. Bunların ikisine de özen göstermenizi, programa katılırken bunlara da dikkat etmenizi önemli tavsiye ediyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın.
Ee, sorularınız olursa yorum kısmına da yine yazabilirsiniz. Bize ulaşmaktan çekinmeyin. Hani her zaman size açıklayıcı, net bilgiler vermeye çalışacağız. Çok fazla şeyler duyuyoruz bazı e, yine kurumlar tarafında. Ama bizim telefonlarımız hep açık. Soru da sorabilirsiniz. İşleminiz yoğun da olabilir. Buradayız. Sizi bekliyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.